Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizler için araştırmış olduğum ve en etkili, en güçlü, en kuvvetli dualardan bir tanesini daha Sesli Dualar kanalı farkıyla yayınlıyorum arkadaşlar. Evet dostlar, konu başlığımız şöyle: bu dua ile dünyanın en zengini oldular. Zenginlerin zenginlik sırrı bu videoda. Süleyman Peygamber aleyhisselam bu dua ile Allah'tan zenginlik istemiş ve büyük bir mülke nail olmuştur. Gün içerisinde arkadaşlar 12 defa okunacak. Bu duayı okuyanlar için İslam alimleri aniden ve sebepsiz olarak zenginleşebilir demektedir. Gelelim ayetimize arkadaşlar. Sad suresinin 35. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Gale Rabbi firli ve hable mulkan la yenbaghi li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Anlamı ise arkadaşlar şöyle: Rabbim beni mağfiret et. Bana benden sonra kimsenin ulaşamayacağı bir mülk bağışla, hediye et. Muhakkak ki sen Vehhab'sın, çok bağışlayıcısın dedi. Anlamına gelmekte dostlar. Bizler de arkadaşlar özellikle gece yarısı el ayak çekildikten sonra arkadaşlar 2 rekat Allah rızası için namaz kıldıktan sonra arkadaşlar en az 12 defa olmak kaydıyla arkadaşlar okuyabildiğiniz kadar bu duamızı okuyunuz. Her ne sıkıntınız var ise de Yüce Rabbime arz ediniz inşallah. Evet arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.